Videomu izleyen herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet, bugün Ramazan'ın 13. günü ama ben daha önce sizlerle video paylaşmadığım için hayırlı Ramazanlar dileyememiştim. Bu vesileyle hayırlı Ramazanlar dileyip iftar sonrası içinde çok basit, kolay bir baklava tarifi paylaşmak istedim sizlerle. Hepinize keyifli seyirler dilerim. 18 adet baklava yufkasından bir tepsi tatlı elde edeceğiz. Tatlının yapılışına şerbetiyle başlıyorum. Şerbetin soğuk, tatlının sıcak olması gerekiyor. 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı da suyu tencereye alıp kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 2-3 dakika kadar kaynatıp ardından da limon suyunu ekledim. Limon suyunu ekledikten sonra da yine fazla kaynatmayacağız. Böyle koyu, ağdalı bir şerbet olmayacak. Limon suyunu koyduktan sonra da 2-3 dakika kadar kaynatıp kenara alarak soğumasını bekleyelim. Ardından da tatlımızı yapmaya başlayabiliriz. Hazır baklava yufkası çok kısa bir sürede kuruyor. O yüzden mutlaka altına da üstüne de nemli bir bez koymanız gerekiyor. Bu işlemden sonra nemli bez altında bekleyen baklava yufkasından bir adet alalım ve her seferinde mutlaka unutmayın, nemli bezle baklava yufkalarının üzerini kapatın. İki baş kısmından önce bir tarafı sonra diğer tarafı büzerek baklava yufkasını orta kısımda buluşturalım. Geniş tarafına yapıyoruz bu işlemi, büzme işlemini baklava yufkasının geniş kısmına yapıyoruz. Ceviz kullanacağım. İsteyen fındık, isteyen de antep fıstığı kullanabilir. Bir dolu tatlı kaşığı cevizi içerisine koyduktan sonra videoda gördüğünüz gibi iki yan taraftan içe doğru bir katlama yaptım. Bu sayede cevizler siz katlamayı yaparken dışarıya taşmamış olacak. Ve ardından da 3 parmak genişliğinde, yaklaşık 3 parmak genişliğinde katlama işlemini yaptım. İşte bir tane baklavamız hazır. Bu kadar da kolay ve basit. Bir tane daha göstermek istiyorum. İki taraftan baklava yufkasını büzerek ortada buluşturdum. Bir dolu tatlı kaşığı cevizi koyup iki yan tarafını katladım ve daha sonra da yaklaşık 3 parmak genişliğinde yufkayı katlıyorum.
Şöyle size yakından da göstermek istiyorum. 18 adet baklava yufkasından 18 adet tatlı elde ediyorsunuz. Hazırladığım yufkaları tepsiye koyarken de yufkanın altta kalan kısmı tepsiye gelecek şekilde hazırladığım tüm yufkaları tepsiye dizdim. İftara kolayca hazırlanabilecek bir tatlı tarifi arayanlar için de hem çok kolay hem de çok lezzetli bir büzme baklava tarifi hazırlıyoruz sizlerle. Yapılışı işte bu kadar kolay. Bir tepsi baklavamız hazır. Bir tepsi baklavanın şeklini verdik. Şimdi üzerine dökeceğimiz tereyağını hazırlıyoruz. Tereyağında baklavalarda püf noktası mutlaka tereyağı iyice ısındıktan sonra üzerindeki köpüğü temizlemek gerekiyor. Burada ben sıvı yağını koymayı unuttum. Tereyağını tavaya alır almaz içerisine sıvı yağını da koymak gerekiyordu. Göreceksiniz ben birazdan ekleyeceğim ama siz unutmayın. Tereyağı ile birlikte sıvı yağını koyun. Daha az köpük oluyor o zaman. Ben aslında normalde en son bir tülbentten geçiriyorum. Acelem vardı, o yüzden çok uğraşmadım. Ama siz vaktiniz varsa bir tülbentten geçirmeyi ihmal etmeyin. Hiç yağda köpük kalmasın. Şimdi sıcak kızgın yağı eşit bir şekilde tüm baklavaların üzerine kaşık kaşık döküyorum. Bakın beyazlıklar var, köpüklükler var. Baklava piştiğinde baklavanın üzerine siyah siyah noktalar göreceksiniz. İşte bu siyah siyah noktalar benim tamamen temizlememiş olduğum tereyağın köpüğü. Dibinde de var, onu hiç kullanmayacağım. Yüzünden tereyağları alarak kaşık kaşık tatlının üzerine paylaştırıyorum. En son olarak da bir yumurta fırçasıyla yağı yufkaların üzerine iyice yaydıktan sonra 180 derecede ısıtmış olduğum fırında kızarttım. Bu pişirme süresi ve derecesi fırından fırına değişir. Siz lütfen kendi fırınınıza göre ayarlayın. Yine 170-180 derece arası bir fırında iyice videoda gördüğünüz gibi kızarana kadar pişirin. Ben mesela daha önceki fırınımda 200 derecede pişiriyordum. Ama bu fırınımda 170-180 derece arasında pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Fırından çıktı. Bir dakika bekledim. Bir dakikanın sonunda iyice soğumuş olan şerbeti üzerine döküyorum. Eşit bir şekilde kaşık kaşık tüm tatlının üzerine şerbeti yaydım.
Tamamen soğumasını bekleyeceğiz. Tabii bu esnada şerbetini de tatlımız iyice çekecek. Gördüğünüz gibi 18 adet baklava yufkasından bir tepsi büzme baklava elde ettik. Hem çok kısa sürede hazırlayacağınız hem de çok lezzetli olan büzme baklavalar hazır. Şimdi artık servis edebiliriz. Ben servis ederken toz antep fıstığı kullandım. Siz isterseniz üzerine ceviz, fındık veya ince bir dilim kaymak koyarak servis edebilirsiniz. Servis tamamen sizin tercihinize kalmış. Tatlımız hazır. Bir videonun daha sonuna geldik. Umuyorum sizler de yapıp en az bizim kadar beğenirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.